Buyurun.
Sayın Başkan, geçmişten bugüne sözlerinizi taradığımızda bugün şebeke dediniz, 25 yıllık bir yapı dediniz. TFF'yi asıl onlar kontrol ediyor dediniz. Geçmişten bugüne sizin açıkladığınız, bugün hakemleri açıkladınız, TFF'deki kurulları açıkladınız. Önceden de yasa dışı bahis konusuna dikkat çekmiştiniz. Yasa dışı bahisin ben geçen hafta Ankara'daydım, araştırdım. Yaklaşık 30 milyar dolarlık bir cirosu olduğu söyleniyor. KOM ve Siper Dairesi tarafından yapılan ortak bir çalışmada. Şimdi bu motive eden bir şey olabilir herhalde bu şebekeyi diye düşünüyorum. Bir taraftan da şunu düşünüyorum. Siz farklı farklı grupları anlattınız ama bunlar bir koalisyon yapmış görünüyorlar. Koalisyonda ligi manipüle etmek var. İstedikleri takımı şampiyon yapmak var. Bu anlamda baktığınız zaman TFF Başkanı yetersiz kalmış görünüyor. Galatasaray'la danışıklı dövüş yaptıkları konusunda endişeleriniz olduğunu da paylaştınız. Şimdi
Yani yapıyorlar demiyorum. Onu mu yapıyorsunuz?
Ha yani.
Yalandan mı kavga ediyorsunuz, gerçekten mi kavga ediyorsunuz? Ne siz, gerçeğiniz ne? Onu anlamaya çalışıyorum.
Anladım, düzeltiyorum.
Siz bir kere benim 6 senede yani onların pozisyon değiştirmesi benim bugün gelip ben Galatasaray Başkanlığı adayım demem gibi bir şey. Şimdi ben size desem ki ya ben maçta eskisi kadar gitmiyorum desem bir nebze bana inanabilirsiniz. Ama ben bugün gelip size desem ki ben Galatasaray'ı tutuyorum artık desem de bu ne biçim karakter dersiniz. Buradaki yalpalamalar böyle. Evet.
Bu noktada bu koalisyonu kim oluşturuyor? Yani hiç endişeniz ve şüpheniz var mı isimler konusunda? Anlaşılan o ki bugünkü paylaşımlarınızdan sonra bu yapı her neyse planlı bir istihbarat operasyonu yapılmadığı müddetçe Türk futbolunun bundan kurtulmasına imkan yok.
Yok. Devlet bu işe müdahale olmadan bunun kurtulmasına imkan yok.
Yani bunun ipuçları var mı derseniz bunun geçmişte belgelerini paylaştım. 8 Mart hakem olaylarından sonra hakemleri maça çıkmamaları konusunda şantaj yapan bir grup var. Bunun belgeleri TFF'de duruyor şu anda. Bununla ilgili Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığına niye suç duyurusunda bulunmuyorlar? Bunu anlamış değilim. Size de muhtemelen bir sürü gelmiş belge bilgi vardır. Bunlarla ilgili nasıl bir yol izlenecek? Yani adaletse bu işin yolu, kim suç duyurusu yapacak? Nasıl bir konsensüs oluşacak? Ben bunu merak ediyorum.
Yeni İçişleri Bakanı irade koyunca neler olabileceğini gördünüz değil mi? Kimse devletin gücünün önüne geçemez. Mutabık mıyız? Kimse devletle de kavga edemez. Mutabık mıyız?
Evet.
Tamam. Dolayısıyla benim söylemlerimde anladığım kadarıyla yakından takip ediyorsunuz. Ben ne diyorum? Cesaret, irade, sabır varsa yol zaten belli. Yeter ki arzu edilsin. Arzu etmek elde etmenin yarısıdır. Yeter ki olsun. İşin İşin acı tarafı, hepimiz biliyoruz bir şeyler olduğunu. Normal olmadığını biliyoruz. Anormalliğin normalleştirildiğini biliyoruz. Ama tam adını koyamıyoruz. Ama bu gidişatın hayırlı bir gidişat olmadığını hepimiz biliyoruz. Sürdürülebilir bir gidişat olmadığını hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe diyor ki kardeşim ben mağdurum. Bugün değil. Ben yıllardır mağdurum. Herkesin sempatiyle baktığı örgüt benim kulübümü yerle bir etmeye çalışmış. Biz kendi başımıza ayakta durmuşuz. Bas bas bağırmışsınız, dinlememişsiniz, sulandırmışsınız dediklerimizi az kalsın ülkemiz elden gidiyordu. Benim otobüsüm kurşunlanmış. Belki bütün takım o viyadükten düşüp kim bilir kaç kişi ölecekti. Dünyayı nasıl lanse edilecekti? Bunun ciddiyetinin ne kadar ciddi olduğunu bu odadaki herkes biliyor. Hiçbir şey devletin kudretinin önüne geçemez dedim biraz evvel. Devlet istese bunu bulur. Bulabileceğini biz biliyoruz. Polis mükemmel bir çalışma yapmış. Ama ondan sonraki seviyede safsaklanmış diyoruz. Çağırın, sorun niye bu kadar inanıyorsun deyin. 7 senede 3 tane şampiyonluğum gitmiş. Koalisyon filan diyorlar. O zaman ne deniyordu? Kupa sizin, lig bizim. 2006 yılında hatırlıyorsunuz. Haluk Ulusoy dizayn etti o ligi. Dolayısıyla biz biliyoruz neler olduğunu. Biz en iyi dönemimizde 1 milyar dolar piyasa değerimiz varken, her takım branşta şampiyon olmuşken, ekonomik ve sportif açıdan herkesin fersah fersah önündeyken terör örgütü saldırısına uğradık. Dimdik ayakta durduk. Mücadele ettik. Belki de bugün ülkenin kurtulmasındaki önemli rollerden biri de biziz. Aynı Zafer'in Renginde filmi olduğu gibi. Sonra ne olmuş? 13 senede bir şampiyonluğum olmuş. Fenerbahçe o kadar kötü ki 13 senede bir şampiyonluk hakkı oymuş. Değil. Hakkımız yenmiş diyorum. Devlete haykırıyorum. Hükümete haykırıyorum. Bu işi de ciddiye alıyorsunuz, artık elinizi koyun diyorum. Daha ne diyeyim? Ben mi gidip çözeceğim federasyon içinde olanları? Federasyona kurşun atıldı.
İnanıyor musunuz bir sarhoş adam kurşun attı? İnanıyor musunuz? Ne oldu? Unuttuk, örtbas oldu. Aynı offside'ımsı gibi. Dolayısıyla biz gücümüz yettiği kadar kendi dünyamızda mücadelemizi veririz. Geri kalanını da gücümüz yettiği kadar gündeme getiririz. Ondan sonrası bizi aşar. Ama tekrar ediyorum. Bu ülkenin, bu Türkiye'nin futbolunun bu ülkede bir beka problemi olması istenmiyorsa birilerinin artık el koyması lazım. Bahisinden, şikesinden, hakemlerden, şebek neyse sıralayabiliriz. Birinin artık parmak basması lazım. Bak o bahis işleri de safsaklamaya başladı. Siz ben